Herkese selamlar, gönülden kelamlar. Bulca Sports'a hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle Fenerbahçe Trabzon önce kadrolarını kuracağız. Sonra maç önü yorum yapacağız sevgili dostlarım. Şöyle bir Fenerbahçe nasıl bir 11 ile çıkar diye önce bir tahminde bulunalım sevgili dostlar. Olmayacak. Bu maç bildiğiniz gibi Fred yok sevgili dostlar. Fred de 3 maç ceza almış. Jose Mourinho takımın başında olacak diye haber okudum. Olacaktır büyük ihtimalle. Mert Hakan almamış mı acaba? Kadroda gözüküyor. Hemen ben şöyle bir kadromu kurayım sevgili dostlar. Kalede kesinlikle İrfan Can yerine Livakovic'i oynatmalı. Geçen maç inanılmaz formsuz bir İrfan Can vardı. Ben öyle gördüm. İrfan Can'ı da çok beğenmiyorum. Livakovic'i de çok beğenmiyorum ama bu maç bence İrfan Can oynamamalı. Oynatırsa hata yapar. Defans üçlüsü Milan Skriniar her türlü oynamak zorunda. Bu takımın olmazsa olmazı. Yusuf Akçiçek hata yapmadan çatır çutur oynuyor. Sağ stoperde tabii ki de Mert Müldür. Yani Galatasaray maçında o inanılmaz hataları yapan Çağlar Söyüncü'nün oynamasını beklemiyorum. Göbek ikili de ne yapabilir? Amrabat ve Szymański olmaz dostlar. Böyle bir orta sahayla çıkarsa Trabzonspor çok baskı kurar. İsmail Yüksek'i çekeceksin abi. Sağ taraf Oğuz Aydın. Sol taraf Filip Kostic. Zaten bu mecburi. Talisca arkadaşlar bitik. Bu takımda Dzeko oynamazsa Talisca hiçbir şey yapamaz. Yani ben olsam bu taktikle de çıkmam da. Hani benim tahmini kadrom İrfan Can'ı oynatmaz. Kesinlikle Tadic'i oynatır. Ya Tadic veya Szymański'yi oynatır. Szymański de olabilir dostlar. Orta sahayı Szymański alabilir. Yani bence Mourinho'nun tahmini maç kadrosunun bu şekilde olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Bence bu olacak Mourinho'nun. Şimdi benim ideal 11'ime geçeceğiz. Bence bu kadroyu, yaptığım kadroyla Mourinho çıksın, Mourinho'ya atın. Maçı çok rahat alır. Ve şimdi bence Mourinho'nun Trabzon'u yenmek için artık şu üçlü defanstan vazgeçip dörtlü defans oynaması lazım dostlarım. Yani sürekli üçlü defans, üçlü defans takımı bitirdin Jose Mourinho. Şu takıma şöyle oyna. 4-4-2 oyna abi ya. 4-4-2 yok mu? Böyle oynayabilir aslında. <clears throat> Bence böyle oynamalı Jose Mourinho. Yani Dzeko ile şeyi de biraz daha şey gibi düşün dostlarım. 4-4-2 yok mu ya? 4-4-2'yi seçelim. Heh.
Yani 4-4-2 zaten bağlantı adamı olarak Dzeko var ama böyle orta sahası zayıf kalır da kalsın ya. Sanki orta sahası kalabalık olunca ne oluyor? Oğuz'u at abi. Sol tarafa at şu Oğuz'u. Oğuz'u harcıyorsunuz. Sol beke Kostic'i koy. Szymański'yi çıkart. Al abi buraya Maximin'i. Zaten Maximin şut çekemiyor ki. Bari sağ taraftan orta kesin. Hızlı oradan git gel yapar yani. Mert Müldür'le Yusuf Akçiçek'in yerini değiştir. Buraya Osayi Samuel direkt al. İrfan Can'ı hiç beğenmedim. Alın size ideal kadro. Fıstık gibi kadro. Şu kadroyla çıksın Trabzon delik deşik eder. Maçı da alır. Her iddiaya da varım dostlar. Oynaması gereken çok basit ya. Al sağ tarafı hızlı Osayi ile sen Maximin'i. Şu durdurulamaz bir kanat zaten burası. Hem Maximin içeriye girip şut da çekemiyor. Hep kanattan adam eksiltiyor. Sağ tarafta oynasın. Solda oynamasın arkadaş. Sol tarafta Kostic önünde muhteşem bir atletizm, dinamizm, her şey var adamda. İyi şut da çekiyor Oğuz Aydın'ı sola almamın sebebi çok iyi şut çekmesi dostlar. Oradan girer içeriye doğru şut çeker. Orta sahada Trabzonspor'un oyuncularıyla da savaşabilecek iki tane oyuncu da koyduk. İsmail'le Amrabat. Amrabat oyun kurabiliyor. Oyun kurabilme özelliği de var. Orada Dzeko'yu da birazcık geriye çekiyorsun. O da oyun kuruyor dostlarım. Nesyri de kafayı vursun yani işte sen Maximin'i sağ tarafa koyduk. Soldan Kostic atar. Nesyri de bir kafa mafa. Yani Trabzonspor'u bu takım gerçekten bence sahada çok zorlar. Jose Mourinho'nun çıkması gereken taktik budur. Üçlüyü müçlüyü bırak Mourinho. Gel sen dörtlüye dön. Şu kadroyla çık. Trabzon'u bundan sonra maç kaybetmez bu kadro. Ya bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Sizler de düşündüğünüz taktiğinizi yazabilirsiniz yorumlara. Maç sonucunda da yazabilirsiniz. Sadece saygı çerçevesinde dostlar. Herkes birbirinin görüşlerine saygı duysun. İsteyen istediği taktiği yapar. İsteyen isterse bir stoper oynatır. İsteyenin istediği yorumu yapsın. Ama bence Mourinho'nun çıkması gereken ideal 11 budur. Bu taktikle oynar. Sağ taraftan Maximin'le orta keser. Sol taraftan Kostic'i ileriye çıkartır, orta keser. Oğuz Aydın içeriye kat eder. Amrabat ileriden uzun toplarla En-Nesyri'yi bulabilir. Dzeko ileride topları indirir. İsmail dönen topları süpürür. Skriniar hava toplarına izin vermez. Yusuf Akçiçek çok. Her şey var zaten Yusuf Akçiçek'te. Bright Osayi Samuel inanılmaz atletik, çok zorlar. Daha ne olsun yani. Müthiş bir kadro. Kaleye de Livakovic al bu maç. Geçen maç İrfan Can'ı hiç beğenmedim. Hiç güven vermedi. Evet dostlar, Fenerbahçe ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Müthiş kadro kurdum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi Trabzonspor tarafına geçelim. Bakın. Evet sevgili dostlar, şimdi Karadeniz Fırtınası'na gelelim. Ve de Karadeniz Fırtınası ile ilgili müthiş bir kadro çıkartalım sevgili dostlarım. Şimdilik böyle bir kadroyla çıkacakmış gibi görünüyor Trabzonspor. En güncel kadrosu bu şekilde. Bakalım kim diyor? Serdar Saatçi ile Okay Yokuşlu oynayacakmış. Ama Okay Yokuşlu, yani Simon Banza'nın bir sıkıntısı olduğunu bilmiyorum. Bu arada Simon Banza'yı %100 oynatır. Ozan Tufan kardeşim işine bak. Sol tarafa Denis Draguş. Stopere Serdar Saatçi ve tabii ki de Stefan Savic. Sol taraf Mustafa Eskihellaç. Sağ taraf Pedro Malheiro. Kalede Uğurcan. Önde Lindström ve Batista Mendy. Ya ben Okay'ı stoperde oynatmam. Tamam, iyi top çıkartıyor da. Bilmiyorum dostlar, biraz o kadar sert bir oyuncu değil bence stoperde oynayabilecek kadar. Danilo Sikan da var. Dostlarım bence böyle olabilir. Sol tarafa ya şu Denis Draguş'un yerine başkası da olabilir de çok emin olamadım da. Ama Trabzonspor'un bence Visca ve Banza'yla, yani ileride Visca'yı koyup böyle çok hızlı çıkıp şeyi eksik yakalamasını bekliyorum. Böyle orta saha biraz zayıf kalır mı diye de düşünüyorum ama yok ya. Banza indirir. Edin Visca ile hızlı bir şekilde çıkartırlar. Bu arada Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken oyuncu Alexander Zubkov'dur. Gerçekten zımba gibi şutlar çekiyor. Zubkov'un içeriye kat edip çekeceği şutlarda kaleciler dikkatli olmalı. Mustafa Eskihellaç çok iyi bir performans gösteriyor dostlarım. Performansını çok beğendim. Bugüne kadar bu adam neredeydi diyorum. Serdar Saatçi, Stefan Savic. Yani işte fena değil. Fena olmayan bir ikili. Önlerinde zaten iki tane defans orta saha oynuyor. Onlar onların açıklarını kapatacaktır diye düşünüyorum. Kalede Uğurcan Çakır. Müthiş bir kaleci. Bu maçta da yine süper bir performans verir. Yani Fenerbahçe'nin orta sahasında zaten Fred oynamayacak. Oynayamayacak. Ceza almış. Orta sahada kim oynatabilir ki? O yüzden bence Visca oynasın, hiçbir şey olmaz. Çok da hızlı çıkarlar. Visca'yı ben her zaman ofansif orta sahaya yazıyorum. Orada bağlantı da kurar, takımı hızlı da çıkartır. Denis Draguş konusunda kararsızım. Sol tarafa da şu Şikan'ın performansının tam ne olduğunu hatırlamadığım için Draguş'u koydum. Eğer Şikan daha iyiyse. Bu arada şu herifi beğendim. Falcorelli midir nedir? Timi beğendim yani. Ben buraya şu Lindström'ün yerine, Lindström de uzun iyi top atıyor ya. İkinci yarıda bu herif de düşünülebilir yani. Fena bir topçu değil bu. Timi kim aldıysa iyi iyi adam almış dostlarım. Muhammed Can bağlı yapmayan ara Okay Yokuşlu çok ağır kalıyor. Evet, Trabzonspor böyle oynayacak. Bence geride beklemek zorunda zaten. Fenerbahçe'ye baskı kurarsanız kaybedersiniz dostlarım. Bu kadar da hafife almamak lazım Fenerbahçe. Denis Draguş'u buraya mecburiyetten koydum. Şuraya Draguş'un yerine kimi koyabiliriz? Belki orta sahayı kalabalık tutup şu timi buraya alsak. Tim göbek oynamıyor mu? Yani böyle de yapabilirim. Biraz ileride eksik kalır ama hani Fenerbahçe'ye böyle daha bir defansif bir takımla çıkabilir. Fenerbahçe'nin çıkacağı kadroya da bağlı olarak Simon Banza top map indirir.
Bence gayet güzel bir kadro oldu. Benim kadro tahminim bu şekilde. Tabii ki de timi oynatmayacağından %100 eminim de. Oraya işte birisini koyacak artık. Enis Destan kesinlikle santraforda oynamaz. Yapacağı en güzel şey Trabzonspor'un, ya Savic falan da biraz ağır. Biraz geride bekleyecek. Kontra ataklardan işte Visca'yla, Zubkov'un şutlarıyla, Banza'nın indirdiği toplarla Fenerbahçe'yi zor duruma sokmaya çalışacak. Ölüm kalım maçı gibi bir maç olacak biliyorsunuz. Ezeli rekabet var aralarında ama bunu düşmanlığa çevirmeyin dostlarım. Güzel ve keyifli bir maç olsun. Valla benim maç yorumum bu şekilde. Trabzon'un zorlayacağını düşünüyorum ama maçı alabilir mi? Yani hiçbir fikrim yok. Fatih Tekke işte bir takımı 15-20 dakika bir patlıyor bazen. Müthiş oynuyorlar. Bazen de inanılmaz düşüyorlar. O müthiş oynadıkları anlarda golleri bulursalar ama basit gol yiyorlar. İşte o basit gol yemelerini engellemek için ben şuraya Tim'i de koydum orta sahaya. Çok basit gol yiyorlar. Bu kadar basit Fenerbahçe'den gol yerseler işleri çok zora biner. O yüzden orta sahalarını dostlarım üçledim mecburen. Defans hattında bu şekilde yaptım. Bence bu kadro Trabzon'un ideal kadrosu olur. Gayet güzel pozisyonda bulur. Fenerbahçe'ye karşı Simon Banza da bunları zorlar. Rakip defansı zorlar. Bakalım dostlar, değişik bir maç. Maçı kim alır? Yani Fenerbahçe daha favori. Hem de böyle bir darbe aldıktan sonra şimdi oyuncular da gaza gelmiştir. Mourinho da yani ekstra bir tepki göstermek isteyecekler ligde. Hani şansları yok çünkü hepsi eğer kaybederlerse yok olacaklar. O yüzden Fenerbahçe ölümüne oynayacak. Ama Fatih Tekke de böyle çok tehlikeli bir teknik kurarsa, böyle geride beklerlerseler Fenerbahçe'ye karşı kontrollerden Visca'yla falan hızlı çıkmaya çalışırlarsa bilemiyorum, Fenerbahçe'yi zor anlarda yaşatabilirler Mourinho'nun taktiğiyle. Ya Mourinho maçı almak için bu maçı bastırmak zorunda. Biraz takımın öne mecbur çıkartacaktır skor bulamazsa. Trabzon'da sabırlı bir şekilde beklerse ilerleyen dakikalarda kontralardan, çünkü Trabzon'un bir iddiası yok. Bekler abi geride. Mourinho da puan almak zorunda, mecbur bir süre sonra takımı ileriye doğru atacak. Maç 0-0 gittiği dönemde yani Trabzon'un kontrolleriyla Trabzon'da alabilir. Çok tehlikeli bir duruma dönebilir. Fenerbahçe erken bir gol bulamazsa, Fenerbahçe erken bir gol bulursa Trabzon delik deşik eder. Ben size söyleyeyim dostlar. İşte benim maç yorumum bu şekildeydi. Bence Trabzonspor'un ideal kadrosu da bu olmaz. Şu timi oynatmaz büyük ihtimalle ama oynayabilir. Hiç fena değil. Biraz ayağından topu hızlı çıkarsın. Bu oyuncuda ben o kumaşı gördüm. O topçu kumaşı var. Burada büyük ihtimalle ya umarım Ozan Tufan oynatmaz. Çok kötü ya. Ozan Tufan'ı umuyorum oynatmasın dostlarım. Deniz Draguş oynasın sol tarafta daha iyi. Visca'yı ortaya çeksin. Deniz Draguş oynasın. Ya başka takım olsa öyle oynatırım da Fenerbahçe olduğu için biraz daha orta sahayı kalabalık tutmak istedim. Benim maç yorumum bu şekilde dostlarım. Destek olmak için kanalıma abone olun lütfen. Rica ediyorum. Eğer bu seri tutarsa, maç yorumlarımız beğenilirse maçtan sonra da canlı yayın açarız sevgili dostlar. Maç sonu videoları da atarız. Böyle düşünüyorum, maç hakkındaki yorumlarımız böyleydi. Teşekkür ediyoruz sevgili dostlar vakit ayırıp izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Peace out.